Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu dersimizde üç dört beş yayınlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlarsanız sevinirim çocuklar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi iki x eksi üç y'yi eksi on iki olarak söylemiş. Y bölü x'imiz de ikiye eşitmiş. Şimdi yandaki denklemde eğer ki bir içler dışlar yaparsak bu durumda otomatikman y'miz iki x eşit geldi mi? Geldi. E ben bu değeri alsam, şurada y gördüğüm yere iki x yazsam soldaki denklem bir bilmeyen hali gelmez mi? Gelir. Yerine koyuyorum. iki x eksi üç çarpı y yerine iki x yazdım eşittir eksi on ikiden. Dikkatli olun, iki x eksi altı x eşittir eksi on iki geldi. Dolayısıyla eksi dört x eşittir eksi on iki ise x değerimiz de kaç gelmiş oldu? üç gelmiş oldu. Yani sorunun cevabı Denizli çıktı. Geldim ikinci soruya. Bu tarz sorular balon soruları olarak geçer arkadaşlar. Ne demek balon sorusu? Şu mantıklı düşünmem gerekiyor. Bakın üçü neye bölersem sonuç bir yapar? E üçe otomatikman paydanın tamamı üç gelmeli. Peki iki ile neyi toplarsam sonuç üç yapar? E biri. Demek ki şu yandaki kesin tamamında kaç gelmeli? bir gelmeli ki iki ile biri toplayayım üç gelsin. Yani bütün olarak bir bölü bir artı bir artı x bölü üç kime eşit geldi? E bire eşit geldi. Otomatikman biri neye bölersem bir yapar? E bire. Demek ki paydanın tamam bir gelecekse bir ile neyi toplarsam bir yapar? sıfırı. Yani bir artı x bölü üç eşittir sıfır ise içler dışlardan bir artı x'imiz sıfır gelecek. Yani sorunun cevabı da eksi birden Denizli gelmiş oldu. Geliyorum üçüncü soruya. Olduğuna göre x değeri kaçtır diye soruyor bana. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bilinmeyenler bir tarafta kalsın, bilinenler bir tarafta kalsın. Alttaki denklemde y artı x'i bir sol tarafa atar mısınız? Atarsak dikkatli olun. Bakın x bölü ikiden x çıkmak zorunda kalacak. İsterseniz paydasına gizli bir yazın. İsterseniz iki ile x'i çarpıp pay kısmından çıkartın. Bunun cevabı eksi x bölü iki gelecektir. Yani sol tarafta bir kere bir eksi x bölü iki geldi. Y'yi de sol tarafa attım. Eksi y geldi. Eksi ikiyi de sağ tarafa atarsam artı iki olarak karşıma bir denklem çıktı. Peki üstteki denklemde kim var? Onda da x artı y bölü üç eşittir bir yok mu? Var. Bakın dikkatli olun. Bizim amacımız kim? X'i bulmak. E bu durumda y'lerin gitmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ben aşağıdaki denklemi üç ile genişletsem. Bu durumda üç x artı üç ile y bölü üç çarpsam üçler gitti. Geriye kim kaldı? Y kaldı. Eşittir. üç çarpı birden kaç geldi? üç geldi. Şu iki denklemi taraf tarafı toplasak. Dikkatli olun. Y'ler ne yapacak? Birbirini götürecek. E solda üç x eksi x bölü iki geldi. Sağ tarafta da üç ile ikiyi topladım. beş yaptı. iki ile üç x'i çarptım. altı x yaptı. altı x'ten bir x çıkarsa beş x bölü iki değeri eğer ki beş eşit gelirse içler dışlardan beş x'imiz on yaptı. Yani sonuç olarak x değerimiz iki. Sorunun cevabı da Edirne gelmiş oldu. Dördüncü sorumuz. Bana diyor ki beş c eksi b kaçtır diye soruyor. Şimdi sorudaki amaç beş c eksi b'yi bulmak değil mi arkadaşlar? beş c eksi b'yi bulmak. Bakın karşıdan beş c eksi b'yi bulmak biraz zordur. Ama içinden bilinmeyen seçerseniz biraz daha rahat edersiniz. Şöyle yapalım. Biz beş c'yi bulmak için uğraşsak. Burada bir üç c var. Burada bir adet c var. Ben bunları ne yapsam sonuç olarak beş c'yi bulmuş olurum. Üstteki denklemi direkt iki ile çarpsam iki a eksi iki b iki c ve sağ taraf yirmi gelse. E bunları taraf tarafı toplasam üç c buradan iki c buradan beş c geldi. Dikkatli olun, iki a'lar gitti. B'den iki b çıktı. Eksi b geldi. Sağ tarafta kim gelmiş oldu? yirmi beşten Ceyhan gelmiş oldu. Tamam. Geliyorum beşinci sorumuza. Kimi istiyor benden? B bölü A istiyor. Bakın direkt ben bunları taraf tarafı toplasam. Otomatikman sol taraf kim gelmiş oldu? bir A buradan, bir A buradan iki A artı bir B buradan, bir B buradan iki B artı C buradan, D buradan C artı D geldi. Eşittir. C artı D artı B gelmiş oldu. Arkadaşlar C artı D'yi sağ tarafa atsam zaten bu C artı D'ler birbirini götürmeyecek mi? Götürecek. iki B'yi de sağ tarafa atsam bu durumda iki A eşittir. B'den iki B çıktı. Eksi B kaldı. E bundan sonra da artık siz iki A'nın eksi B olduğunu biliyorsanız iki tarafı eksiyle çarpın. Otomatikman B'nin de kim olduğunu buldunuz. Eksi iki A olduğunu buldunuz. Şurada B gördüğüm yere eksi iki A yazsam A'lar da birbirini götürürse sonuç olarak cevap kaç gelmiş olacak? Bursa yani eksi iki gelmiş olacak. Geliyorum altıncı soruya. Y'nin x cinsinden ifadesi nedir diye soruyor. Bunu yapabilmek için şu mantıkla yürüsek olur mu? Ya buradan t'yi x'i çeksek şurada yerine yazsak. Otomatikman ben y'yi x'i bulmuş olmaz mıyım? Bakın bazı arkadaşlar y'nin x cinsinden ifadesi deyince böyle bir şaşırıyorlar. Çocuklar kimin cinsinden diyorsa y'yi ona eşit tutacaksınız. Yani y eşittir x'li bir şey gelmeli. X cinsinden diyorsa adı üzerine x cinsinden. Yani sonuç x'li bir şey olmalı. O zaman şöyle yapacağım. Buradaki t'yi bir yalnız bırakın. Eksi biri sol tarafa at.
X artı bir eşittir üç t bölü dört geldi. Paydasında gizli bir var. İçler dışlar yapın. dört x artı dört eşittir üç t yaptı. Otomatikman iki tarafı da üçe bölersek, hatta şöyle yapalım. Bakın buradaki dördü dağıtmayalım. Bunu dört ortak parantezde bırakalım. X artı bir bölü üç eşittir t gelmeyecek mi? Gelecek. Alın bu değeri. Şurada yerine yazın. Yazarsam y değeri eşittir eksi üç bölü iki çarpı t, yani dört çarpı x artı bir bölü üç artı bir de sağdan geldi mi? Geldi. İşlemleri yapın. üçler zaten gitti. iki ile dört sadeleşti. iki kaldı. Eksi ikiyi içeri dağıtıyorum. E dağıtırsak y değeri eksi iki x eksi iki geldi. Bir artı bir de sağdan gelirse eksi iki x eksi bir sorunun cevabı yani Ceyhan gelmiş olur. Geliyorum yedinci soruya. üç tane denklem vermiş. Z eksi x eksi iki y kaçtır diye soruyor. Çocuklar bu tarz sorularda z eksi x eksi iki y'nin tamamına bakmayın. Bir tane bilinmeyen seçin oradan. Mesela şu üç tane bilinmeyenden bir tane seçin ve onu bulmak için uğraşın. Mesela sallıyorum ki ben burada eksi x'i nasıl bulurum? Bunun için uğraşıyorum. Şimdi bu üç denklemde ben gitsem en üstteki denklemi iki ile çarpsam. Şurası iki x gelse, burası eksi dört y gelse, burası da on gelse, ben bunları taraf tarafı toplasam bakın iki x eksi üç x'ten eksi x gelmiş olmuyor mu? Geliyor. Niye ben bunu iki ile çarptım işte? Ya buradan iki x, buradan eksi üç x gelsin ki hani toplayalım eksi x gelsin diye. Ama bunu yaparken şunu da kontrol etmek zorundayım. Acaba bu yaptığım işlem diğerlerini de kapsıyor mu? Yani bana eksi iki y'yi veriyor mu? Z'yi veriyor mu? Bakın dikkatli olun. Y buradan y buradan iki y yapacak. iki y'den dört y çıktı. Eksi iki y kaldı. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. E z zaten oynamıyor. O da burada var. E, eksi x de geliyor. O zaman bütün işlemler sağlanmış oluyor. Gördünüz mü bakın. Ne yaptım soruyu çözerken? Bir tane bilinmeyen seçtim. Onu bulabilmek için bir işlem yaptım ve hepsi ortaya çıktı. O yüzden bu tarz sorularda benden size tavsiye bir tane bilinmeyeni seçin ve onu bulmak için gerekli olan işlemi yapın. Bu kadar. Şimdi ben bunları taraf tarafı toplarsam z zaten geldi. iki x'ten üç tane x çıktı. Eksi x kaldı. Y, y daha iki y. iki y'den dört y çıktı. Eksi iki y kaldı. Eşittir. on buradan, dört buradan on dört, altı da buradan kaç geldi? yirmi gelmiş oldu. Yani sorunun cevabı Edirne geldi. Geliyorum sekizinci sorumuza. İki tane rasyonel kesir vermiş. İki tane rasyonel ifade vermiş. Buna göre x eksi y kaçtı diye soruyor. E şimdi arkadaşlar bakın. İlk önce x'i bulsak, ardından yerine yazsak, sonra da y'yi bulsak olmaz mı? Olur. E buna göre şöyle yapalım. Burada eksi iki bölü y varken aşağıda da bir iki bölü y olsa ben bunları taraf tarafı toplasam y'ler götürmeyecek mi? Götürecek. O zaman alttaki denklemi iki ile çarpar mısınız?
Şimdi toplayın bunları taraf tarafa. Bunlar gitti. O zaman üç bölü x yukarıdan, dört bölü x aşağıdan topladım, yedi bölü x yaptı. Sağ tarafta kaç gelmiş oldu? on üç. E paydasında gizli bir var. İçler dışlar yapın. Yani yedimiz on üç x'e eşitse x'imiz de kaç geldi? yedi bölü on üç gelmiş oldu. Aldığım bu değeri ne yapıyorum? Yerine yazıyorum. Eğer ki yerine koyarsam üç bölü yedi bölü on üç eksi iki bölü y eşittir beş geldi. E payı sabit tut. Paydayı ters çevirip çarp. Çarparsan ben söyleyeyim otuz dokuz bölü yedi eksi iki bölü y eşittir beş gelecek. At sol tarafa, at sağ tarafa. Dolayısıyla en son otuz dokuz bölü yedi eksi beş kime eşit geldi? Artı iki bölü y'ye. E çarpın eksi beş ile yediyi, toplayın otuz dokuzla. Eksi beş ile yediyi çarptım. Eksi otuz beş yaptı. otuz dokuz eksi otuz beş kaç yaptı? dört bölü yedi yaptı. Eşittir iki bölü y'den. Dikkatli olun arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak dört y'miz eğer ki on dört gelirse y değerimiz de on dört bölü dörtten ikileri sadeleştirin. yedi bölü iki çıkmış olur. X'i buldum, y'yi buldum. Alın yerine koyun. Bu durumda en son artık yerine yazıyorum. X'imiz yedi bölü on üç eksi y'miz yedi bölü iki geldi. Paydaları eşitleyelim. Sol tarafı iki ile sağ tarafı on üç ile genişletiyorum. Dolayısıyla en son iki çarpı yediden on dört eksi on üç çarpı yedi kaç yapacak? doksan bir yapacak. Bölü paydadan da yirmi altı gelmiş olacak. Yani sorunun cevabı da kısaca eksi yetmiş yedi bölü yirmi altıdan Ceyhan gelmiş olacaktır. Tamam. Evet, geliyorum dokuzuncu sorumuza. İki tane denklem vermiş. Buna göre B değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar yapılacak şey çok belli değil mi? Adam bizden B istiyorsa A ve C'nin gitmesi lazım. E bakın şurada üç A ile üç C varken o zaman yukarıda da eksi üç A ile eksi üç C olsa taraf tarafı toplayınca bunlar birbirini götürmeyecek mi? Götürecek. O zaman yapacağım şey şu. Üstteki denklemi eksi üç ile çarpıyorum. Çarparsam eksi üç A eksi dokuz B eksi üç C kime eşit geldi? Eksi kırk ikiye. Aşağıdaki denkleme bakıyorum. üç A eksi üç eksi B artı üç C kime eşit geldi? yirmi ikiye. E toplayın bunları taraf tarafa. Eğer ki toplarsam üç A'lar gitti. üç C'ler gitti. Eksi on B'miz eksi yirmiye eşit geldi. Buna göre B değerimiz de kaç çıktı? iki geldi. Yani sorunun cevabı Bursa çıkmış oldu. Tamam. Evet, gelelim onuncu sorumuza.
Böyle bir ifade varken benden kimi istiyor? A artı B artı C'yi bulmamı istiyor. Şimdi öncelikle bakın bu tarz ifadelerde benden size tavsiye yapılacak şey şu. Arkadaşlar bir tane bilinmeyen seçin. Mesela A'yı bulmak için uğraşalım. Şimdi ben bu iki denklemde A'yı bulmak için ben bunları direkt taraf tarafı toplayınca A'mız gelmiyor mu? Geliyor. Ama bakın dikkat edin, ben bunları taraf tarafı toplayınca bu yaptığım işlem diğerlerine uymuyor. O zaman başka bir ifade seçelim. Mesela B'yi bulmak için ben burada ne yapsam bu ifadeden B'yi bulurum. Onu bir düşünelim. Bu ifadeden nasıl B'yi buluruz? Bakın dikkatli olun arkadaşlar. Biz eğer ki bu iki denklemde yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarpıp bunları direkt taraf tarafa toplasak. Taraf tarafı toplasak. Otomatikman eksi iki a buradan eksi a buradan ne yaptı? Eksi üç a yaptı. Eksi dört b buradan artı b buradan ne yaptı? Eksi üç b yaptı. Ve eksi beş c artı iki c ne yaptı? Eksi üç c yaptı. E sağ tarafı da toplarsam beş dört daha kaç yaptı? dokuz geldi. Sol tarafı bir eksi üç ortak parantezine alır mısınız? Alırsak eksi üç parantezinde a artı b artı c kime eşit geldi? dokuza. Eksi üç ile peki neyi çarparsam dokuz yapar? Eksi üçü. Öyleyse sorunun cevabı da Adana gelmiş oldu. Tamam. Geliyorum on birinci sorumuza. Evet, karşımızda böyle bir ifade var. Ne yapacağız şimdi? Çocuklar bakın, olayımız şu. Şimdi karşımızda bu tarz iki tane denklem varken yapabiliyorsak şuradaki bilinmeyenlerden bir tanesi bulmaya çalışalım. Mesela x'ten başlayalım. İlk aklıma gelen x burada. Şimdi karşımızda yedi x ile üç x varken ben bunları ne yapsam işlemin sonucu x gelir. Aşağıdaki ifadeyi eksi iki ile çarpsam ve bunları taraf tarafı toplasam sonuç bir x gelmiyor mu? Geliyor. Peki bu yaptığım işlem diğerlerine uyuyor mu? Hemen bunu kontrol edin. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptın, dört y yaptı. E dört y'den üç y çıktı, bir y kaldı. Eksi iki çarpı eksi üç ise artı altı z yaptı. altı z'den beş z çıktı, bir z kaldı. Hepsine uyuyor. O zaman aşağıdaki denklemi eksiyle çarpıyorum. Eksi altı x artı dört y artı altı z eşittir kim geldi? Eksi on çıktı. Üstteki denklemle alttaki denklemi taraf tarafı topla. bir x artı bir y artı bir z kime eşit geldi? on beşten on çıktı, beşe eşit geldi. Bu durumda sorunun cevabı da Adana gelmiş oldu. on ikinci soru. Böyle bir ifade var karşımda. X artı dört y artı iki z nedir diye soruyor. Bakın arkadaşlar. Ben burada şu alttaki denklemi iki ile çarpıp Şu denklemi iki ile çarpıp üstteki denklemle alttaki denklemi taraf taraf toplasam iki y'ler gitti mi? Gitti. Soldan kim kaldı? X artı dört z. Peki sağdan kim kaldı? altı, beş daha on bir yaptı. Peki niye ben bunlara böyle bir işleme giriştim? Ya bunları yapınca hani y'ler gidiyor ya, karşımıza x'li z'li bir ifade geliyor. E aşağıda x'li z'li bir denklem var. Ben bunları alt alta koysam buradan ben z ile x'i bulamaz mıyım? Çok rahat bulurum. Bunları direkt taraf taraf topla. Toplarsak beş z'miz eğer ki on üç yapıyorsa iki tarafı beşe böl. Z değerimizi ne yapmış oldu? on üç bölü beş yapmış oldu. E şimdi yaz z değerini yerine. Z'yi aldım, burada yerine koyuyorum. Otomatikman on üç bölü beşten neyi çıkartırsam iki gelir diye düşünüyorum. At ikiyi sol tarafa, eksi x sağ tarafa. Bu durumda on üç bölü beşten ikiyi çıkartırsam x değeri kaç gelmiş olacak? üç bölü beş gelmiş olacak. En sonda dikkatli olun. İsterseniz x'i, isterseniz z'yi fark etmez. Yerine yazın şurada. Mutlaka y değerini bulursunuz. Mesela şu x değerini alsam, şu en üstteki denklemde yerine koysam. üç bölü beş soldan, eksi iki y sağdan, sağ tarafta kim var? beş var. Attım sol tarafa, attım sağ tarafa. üç bölü beş eksi beş eşittir artı iki y'den. Eksi beş çarpı beş, eksi yirmi beş. üç eksi yirmi beş ne yaptı? Eksi yirmi iki bölü beş. Kime eşit geldi? iki y'ye. İki tarafı da eğer ki ikiye bölersek bu durumda y değeri de kaç geldi? Eksi on bir bölü beş gelmiş oldu. Y'yi bulduk, x'i bulduk, z'yi bulduk. Alın yerine koyun, artık sorunun cevabı gelsin. X değerimiz üç bölü beş artı dört çarpı y değeri ne gelecek? Eksi on bir bölü beş artı iki çarpı z değeri yirmi altı bölü beş gelmiş oldu. dört ile eksi on bir bölü beş çarpın. üç bölü beş soldan, eksi kırk dört bölü beş ortadan, yirmi altı bölü beş de sağdan gelmiş oldu. Paydalar aynı, paydaları toplayıp çıkartın. yirmi altı, üç daha yirmi dokuz, yirmi dokuzdan kırk dört çıkarsa eksi on beş bölü beşten de sorumuzun cevabı eksi üç yani Ceyhan gelmiş olur. Geliyorum on üçüncü soruya. Bir kurye iş yerinden çıkarak A noktasından başlayıp B, C, D noktalarında devam ederek E noktasına kadar toplam kırk paketin dağıtımını yapacağı güzergahı şekildeki belirlemiştir. Plan üzerindeki sarı dairelerdeki sayılar o noktadan geçerken kuryenin elinde kalan paket sayısını ifade ediyormuş. Yani şunlar kalan paketler arkadaşlar, tamam mı?
Kuryenin A noktasına bıraktığı paket sayısı E noktasına bıraktığı paket sayısına A ile E birbirine eşit çıkacak. B noktasına bıraktığı paket sayısı da D noktasına bıraktığı paket sayısına eşitmiş. Yani B ile de D birbirine eşit çıkacakmış. Bizden kimi istiyor soruda? C'yi istiyor. Şimdi arkadaşlar başlangıçta toplam kaç tane paket vardı? kırk. Şu sarı paketler, dikkatli olun. Bana neyi temsil ediyordu? Kuryenin elinde kalan paket sayısını temsil ediyordu. E ben bundan ne anlıyorum o zaman? A noktasında bu adam altı tane paketi bıraktı. Ki geriye otuz dört tane paket kalsın. Çünkü elimde kırk tane paket vardı. E dolayısıyla A'mız altı ise zaten otomatikman E'de altı gelmiş oldu. Bakın ben ne yapıyorum? B noktasında otuz dört tane paketle gidiyorum. Ve ayrılırken üç x tane paket elimde kalıyor. Bu durumda ben B noktasında bıraktığım paketleri nasıl bulacağım? E, x'ini birbirinden çıkartarak. Yani otuz dört eksi üç x kime eşit gelmek zorunda? Tabii ki de B'ye. Hatta B ile de D mutlaka birbirine eşit mi? Eşit. Yani ben buradan ne anlıyorum arkadaşlar? Bizim D'de bıraktığımız paket sayısı otuz dört eksi üç x'miş. Şimdi ben E'deki paketleri biliyor muyum? Evet biliyorum, altı tane. E ben buradan ne anlıyorum? Bakın dikkatli olun. Siz D noktasına doğru x adet paketle beraber geliyorsunuz. Burada otuz dört eksi üç x tane bırakıyorsunuz ve E'ye altı ile gidiyorsunuz. E bu ne anlama geliyor? X ile otuz dört eksi üç x'in farkının altı olduğunu bana söylemiyor mu? Eksi içeri dağıtın. X eksi otuz dört artı üç x eşittir altı ise e bu durumda dört x'imiz kırk geldiyse x değerimiz de kaç gelmiş oldu? on. X'imiz on ise bizden ne istiyor? C istiyor. Bakın dikkatli olun. Eğer ki x on ise şuradaki paket sayısı kaç? otuz. Buradaki paket sayısı kaç? on. E ben buradan ne anlıyorum? O zaman otuz paketle C'ye doğru geldim. Ve ayrıldıktan sonra on tane paketle ayrıldık. O zaman C noktasında toplamda yirmi tane paket bırakmış oldum. Yani sorunun cevabı Edirne gelmiş oldu. Geliyorum on dördüncü ve son sorumuza. Eşit kollu olmayan bir terazide terazi kolunun sağındaki kalan çubuğun uzunluğu ile terazinin sağ kefesindeki kütlenin çarpımı terazi kolunun solunda kalan çubuğun uzunluğu ile terazinin sol kefesindeki kütlenin çarpımı eşit ise terazi dengededir. Aşağıdaki çubukları eşit bölmelere ayrılmış terazi sistemi yer almaktadır. Terazi sistemi dengede olduğuna göre. Yani bu ne demek söyleyeyim arkadaşlar. Olay şu. Adam bana şu ima, şunu ima ediyor. Bu noktaya göre kütleyle şu uzaklığın çarpımı bu kütleyle bu uzaklığın çarpımına eşit olmak zorunda. Ve dikkat et, sen neyi biliyorsun? Eşit bölmelere ayrıldığını biliyorsun. E bunlar eşit bölmeye ayrılmışsa o zaman isim ver abi. Mesela şunlara birer birimlik isim ver. Bak X de diyebilirsin, fark etmez. Ama zaten X'ler bunu götürecek. Şuralara birer birimlik isim verelim. Eğer ki bunlar bir ise e, o zaman on sekiz ile ikinin çarpımı kime eşit olmak zorunda? A ile üçün çarpımına eşit olmak zorunda. E, üç A'mız otuz altı ise otomatikman A'mız kaç gelmiş oldu? on iki gelmiş oldu. Dikkatli olun. A on iki, burası da on sekiz. X'ini toplarsak sonuç kaç geldi? otuz geldi. Yani burada aşağıya doğru toplam kaç kilogram var? otuz kilogram ağırlık var. Geliyorum sağ tarafa. Bakın hatırlarsanız şuradaki ifadelere birer bir isim vermiştim. E burası bir, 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 bir değil mi? bir. Dolayısıyla B ile birin çarpımı eşittir. C ile kimin çarpımı eşit gelecek? C ile de dördün çarpımına eşit gelecek. Yani bizim B değerimiz kime eşit geldi? dört C eşit geldi. E arkadaşlar bu ağırlık B, bu ağırlık C ise otomatikman şuradaki toplam ağırlık da B artı C gelmiş olmadı mı? Oldu. Ve dikkatli olun, bana soruda ne diyor? Çubukların ve terazi kefelerin kütleleri önemsizdir diyor. Yani buradaki ifadelere bakmama gerek yok. E şimdi o zaman şuraya göre momentum alırsak, bunun ismi momentum biliyorsunuz. Dolayısıyla otuzla bir, iki, üç, dört, beşin çarpımı. otuzla beşin çarpımı. B artı C ile kimin çarpımı eşit gelecek? B artı C ile üçün çarpımına eşit gelecek. Ne yapacağım bundan sonra? üç ile otuz sadeleşti. on kaldı. E sen zaten B'nin dört C olduğunu biliyorsun. Bu durumda beş C'miz elli ise C de zaten kaç geldi? on. E bu durumda B kaç geldi? kırk. Şimdi C'miz on geldi. B'miz kırk geldi. A'nın da on iki olduğunu biliyorum. Yerine yazarsak A on iki, B kırk, C de on geldi. Bunları toplarsak da otuz buradan, on iki buradan. Sorunun cevabı Adana, yani kırk iki gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.